Cihan Bey inadını kırıp bu konağa dönmezse o yataktan hayatta kalkmaz.
Bence de. Sana bana kök söktürür ama Cihan abiye gülden ağır laf söylemez.
Hiçbir şey istemem. Ağzımın tadı hiç yok.
Görmüyor musun? O kadar çaresiz ki küçücük kızı bile oyunlarına alet ediyor. Hiç boşuna uğraşmasın.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Derya Mukadder'le görüşmeden sonra Hançer'le yakınlaşacak, Hançer'in bebeğinin kimden olduğunu öğrenmeye çalışacak, Derya Hançer'in ve Melih'in arasında hiçbir şey olmadığını anlayacak, Mukadder'le bu gerçeği ortaya çıkarmaya çalışacak, öte yandan Cihan ve Engin'in Yasemin'in ölümünün peşine düşmesi Beyza ve Nusret'i köşeye sıkıştıracak, Beyza Nusret'ten yardım istemesi Nusret ve Beyza'nın fikir ayrılıkları birbirlerine düşürecek, Engin bilekliğin Beyza'nın olduğunu öğrenecek, Beyza ve Yasemin'in arasında neler olduğunu anlamaya çalışacak, bu durumu sessizlikle yürütecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.